Sadece vernik değil, ürünler için bir kalkan. Şimdi bu malzemeyi pek çok yüzeyde kullanmak mümkün. Mesela bakın elimizde şöyle bir sünger parçası var. Bunun içerisine daldırıyoruz, içine sokuyoruz. Süngerimize gayet akıcı kıvamdaki vernik geliyor. Bu iki karışımlı bir şey, bir malzememiz. Karıştırdıktan sonra bakın sünger parçamızı alıyoruz. Bu sünger parçayı daha sonrasından istediğimiz pek çok yüzeye uygulayabiliriz. Mermer zeminlerde bir kirlenme sıkıntısı oluyor. Ya da statik boyalı bir parçanın üstünde bir kirlenme problemi oluyor. Güneş panelinin üstüne bir sürelim bakın. Burada çizikler falan var. Anında bunların hepsini kapatıyor. Bakın çizikler kapandı. Ve bunun üstünde kirlenmez bir katman oluşturuyor. Basitçe süngerle sürüyoruz işte. Bakın burada hemen bir katman oluşturdu. Şimdi bir gün sonrasında bunun kirlenmezliğini test edebileceğiz. Şu statik boyalı parçaya da sürelim. Tutun Murat Bey. Bakın bunun da üstünde sürdüğümüz taraf böyle hemen sürdük. Bir gün sonra bunu da aynı şekilde test edebileceğiz. Şu taşa da böyle sürüyoruz arkadaşlar. Taşta da gene aynı şekilde yarın bunun şeyine bakarız. Bunu da tut abicim. Bakın buraya da sürüyoruz. Gene yarın bunun durumuna da bakarız. Şimdi burada bir paslanmaz çelik malzememiz var. Bakın bunun da üstüne şimdi süreceğiz. Bakın bunda da bir parlak katman oluşturdu hemen. İşte bu kadar basit sürdük. Yarın buna da bakacağız. Aynı şekilde burada bakın granit bir parça var. Graniti buradan yarısını maskeledik ki uygulama yapılan tarafla yapılmayan taraf arasında nasıl olacak diye. Buna da süngerle sürüyoruz. Bakın süngerle böyle basitçe bir uygulama yapıyoruz. Onun içerisine işliyor. Bir katman oluşturuyor. Bir gün sonrasında bu yüzeylerin bantlarını çıkartıp şimdi kontrol edeceğiz. Bakalım nasıl durumu. Şimdi bir gün sonrasında bu uygulama yapılmış tarafı ve yapılmamış tarafı olmak üzere malzemeleri görebiliyoruz. Bakın bu taş üzerinde, bu granit yüzeyde şöyle yaparsak uygulama yapılan taraf, yapılmayan taraf hemen görünecek. yirmi dört saat sonra süngerle uygulama yaptığımız yüzeylere baktığımızda hepsi kurumuş halde. Bakın paslanmaz üzerinde parmak izi yapmayan bir dokumuz var. Şöyle mesela bunları bastığımız zaman bir parmak izi yaparken diğer tarafta böyle bir efekt olmadığı gibi kirlenme direnci de yüksek. Aynı şekilde granit üzerinde uygulanmış parça, taş üzerinde uygulanmış parça.
Bir pirinç parça üzerinde uygulanmış parça. Burada da zaten bakın şunun üstünde e, pasta şey e, toz boya üzerinde uygulanmış parça. Bu da bir gene taş üzerinde uygulanmış parça. Burada da plexi üzerinde uygulanmış parçayı göreceksiniz. Şimdi bunların kirlenme dirençlerine bakalım. Kalemimizi alıyoruz. Kendisi Japon malı olan bir kalem. Pek çok yüzeye yazabiliyor. Bakın bir granit üstünde deneyelim önce. Granitin üstünde burada yazıyor. Grafen kaplamaya gelince herhangi bir tahribat yapamıyor. Aynı şekilde bir kere daha yapalım. Granit üstünde grafen kaplamalı tarafa gelince herhangi bir tahribat olmuyor. Bir gün önce buraya süngerli ve bir uygulama yaptık. PaslanmazÇelik üstüne bakalım arkadaşlar. Burada da gene aynı şekilde paslanmaz çelikte normalde olurken grafen kaplamalı tarafta hiçbir şey yok. Gene aynı şekilde buraya bakıyoruz. Bakın herhangi bir şey yok. Pirinç malzeme üzerine bakalım. Buyurun. Bakın geliyor. Bir şey yok. Aynı şekilde bir daha sürüyoruz. Bakın bir şey yok. Bir doğal taş üzerindeki durumu. Bakın bu tarafta burada hiçbir şey yok. Bakın burada hiçbir şey yok. Bakın burada hiçbir şey yok.